Ne himmettir bu ki
Evet değerli dostlar, önceki videomda bu Seddülbahir
bahrı. Gemiler bir boğazda kim yoktur atıran.
Kalesi'ni gezmeye gerek yok dedim ama sonradan da olmaz ya dedim, gezeyim yani buraya gelmişken bir daha mı geleceğiz dedim.
Dahi her canibinde vaz olundu öyle toplar kim, görünür her biri güya bir ejderhayı tuğyani.
Evet, Seddülbahir Kalesi. Hatice Turan Sultan'a ait inci mühür.
Saçuk ateşlerin her biri hışımla atıldukta, kıyametler kopar düşmana.
Yerde inciler falan var.
Feryat-ı efkanı. Bu etrafa ner şimdi gözü küffarın napakın, gelip bakışma bir zerreden mi varındır can?
Hatice Sultan'ın tablosu diyor. Şöyle bu tarz bir tablo yapılmış.
Veylol!
Hatice Turan Sultan Vakfiyesi diyor.
Ne zahmetler çekerdi cebri kafirden, boğazdan taşra olan yerlerin erbabı sükkanı.
Burada böyle bir kaside okuyor. Kasetten. Bant kaydı. Şöyle içeriği de göstereyim. Güzel bir yapısı var. Dışarıdan baktığım zaman burası bayağı bir deforme olmuş. Restorasyon falan geçirmiş ama sanırım yeterli değil. Şimdi kalenin bana göre şu anda sağ duvarları, bu sol da herhalde burası duvarla çevriliydi. O duvar herhalde yıkılarak ortadan kalkmış gibi görünüyor. Yani kale tek duvar olmaz mantıken. Yani tabii ki tahmin ama yani kalenin dört duvarı, yani dört duvar kale olur. Yani şu anda bu sağ tarafta sadece bir duvar var. Ortalarda da böyle restorasyon ve kazı çalışmaları olmuş, devam etmiş. Aa, iyi, burada bir merdiven varmış. Dolaşmayacağım. Böyle ortada herhalde bir yapılar varmış. Onların temellerini bir şekilde ortaya çıkarmışlar kazılarla. Şimdi eskiden kaleler insanların yaşama ortamlarıydı. Yani kale demek bir şehir demekti yani. İnsan nüfusu da çok fazla değil. Kalenizin işte askerleri var. Belki kalenin bir kralı var. Küçük de olsa yani 500 kişi de yaşasa bir kralınız var. Küçük bir krallıkta yaşıyor oluyorsunuz. Ve kalenin içinde yaşıyorsunuz. Bu etrafınız sizi düşmanlardan koruyor. Bab-ı Sağir.
Evet, dediğim gibi yani kalenin şu anda tek duvarı olduğu için İngiliz donanmasına ait. 1913 yılında inşası tamamlanan geminin. Değerli dostlar, o kadar çok bilgi var ki eminim olun. Yani hepsini araştırıp daha aktarmak çok zor. Zaten burayı gezenler de yani burada her şeyi bilerek gezen de kimse yoktur. Belki insanların belli ilgi alanları varsa o ilgi alanlarına yönelik ziyaretler yapıp oraları daha çok ziyaret ediyorlar. Orayı daha çok biliyorlar olabilir yani. Burası da Babı Sahir Kulesi demiş. Anladığım kadarıyla yakın zamanda bir restorasyon çalışması yapılmış burada. Bayağı güzel, bakımlı görünüyor. Öyle söyleyeyim. Nedenini bilmiyorum ama yani eskiden beri bu Seddülbahir kelimesi beni çok etkiler. Yani böyle hani bir insanın diline pelesenk oldu falan derler ya, yani böyle diline takıldı falan derler ya. Yani ben de sanki öyle bir böyle değişik bir yeri var. Sebebini de bilmiyorum. Yani Seddülbahir bana çok hoş bir tamlama geliyor böyle yani. Şu anda tabii anlamı da bilmiş oluyoruz yani. Seddül sed demek, bahir de deniz, deniz seddi. Yani denize bir set oluşturan burada bir kale burası. Dediğim gibi böyle ortalarda ortaya çıkan şeyler var. 17. yüzyıl yapı kalıntıları. Onlardan kalan kalıntıları burada muhafaza etmeye çalışmışlar. Yani mesela bu taşlar çıkıyor yerinden. Onları numaralandırıyorlar. Tekrar arasına beton döküyorlar. Aynı şekilde onları oraya koymaya çalışıyorlar restorasyon sırasında. Tabii ki her kalede olduğu gibi yukarı çıkmak yasak. Seddülbahir konum olarak bu Çanakkale'nin şehitliğin olduğu en işte güneye doğru uzanan ucu. Öyle söyleyeyim. Sol tarafımız, şuradan tarif edeyim onu. Tam da yerine gelmişiz.
Esasında sol tarafımız şu anda Marmara Denizi. Şu ileri görünen yerde artık Ege Denizi. Yani tam karşımız Ege Denizi, öyle söyleyeyim. Biraz daha ileri gidersem zaten şu karşıda bitiyor. Yani burası tam bu Çanakkale Boğazı'nın başlangıç noktası. Şu da bundan önceki videoda gösterdiğim yer, şehitlik. Neydi? Ertuğrul Tabyası. Ha, ismi aklıma şimdi geldi. Kusura bakmayın. O kadar çok isimle günlük bugün karşılaştım ki kafam karışabiliyor. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. İşte Ertuğrul Tabyası bundan önceki videomdu. Ben bu videoları, yani ben şu anda bundan önceki videom diyorum ama şimdi oradan geliyorum ben. Oranın videosunu çekmiştim. Bunları sırayla yayınlayacağım. Siz de sırayla izlemiş olacaksınız inşallah. Başkule, Sancak Kulesi'ymiş bu gördüğümüz yer. Şöyle ileri doğru gidiyorum. Zaten çok da yani şu an mevcut yapısıyla çok da kale durumunda değil. Çünkü bence kalenin şu anda benden taraf olan bu tarafı yıkılmış, yani ayakta değil. Yok. Yani bir kalede zaten böyle tek duvarla bir kale olmaz. Ha şöyle düşünülebilir mi? Bu kale böyleydi. İşte deniz tarafına açık. Yani deniz tarafı zaten kaleye ihtiyaç yoktu. Karadan koruyordu diye düşünebilir miyiz? Olabilir. Belki de öyle bir şeydir yani. Yani dört tarafı duvar olmamasının sebebi hani bir deniz tarafına kale duvarına gerek duymamış olabilirler mi? Olabilir. <coughs> Evet, buradan baktığım zaman zaten bu da benim aklıma öyle bir şey getirdi. Evet. Yani aşağıya doğru yüksek burası. Burada kale duvarına gerek olmayabilir. Doğrudur. Belki bu da böyle bir kaledir yani. Yani buradaki benim olduğum yerdeki buradaki kale duvarları diğeri kadar yüksek olmamasının belki öyle bir sebebi vardır. Neyse değerli dostlar, yani sonuçta buraları bir şekilde gezmiş oluyoruz. Fransız Genel Karargah Mezarlığı demiş.
Bunlar o eski toplarla atılan gülleler. Taş gülle bunlar. Eskiden böyle misket gibi yuvarlak, yani top gibi veya futbol topu gibi her neyse yuvarlak olan şeylere gülle diyorlardı. Yani küre şeklinde olan şeylere gülle deniyordu bildiğim kadarıyla. Evet, gittikçe gidiyoruz. Burası aşağı doğru gidiyor ama bir bakayım buradan. Daha çok böyle buruna doğru gelmiş olduk. Ben bitti tamam diyorum. Gidiyoruz, bir şeyler çıkıyor. Gidiyoruz, bir şeyler çıkıyor. Devamlı yapmışlar atalarımız. Evet değerli dostlar, tam şu karşıda bu şehitler anıtını görüyoruz. Yanında bayrakla beraber Çanakkale Şehitler Anıtı. Böyle şu karşıda biliyorsunuz Çanakkale. Ben diyorum bu Seddülbahir Kalesi videomda bu kadar yeterli olsun. Çok fazla uzun olmasın. Hem sizi de sıkmamış olayım. Zaten bu bulunduğum tarafta fazla bir şey kalmadı. Eminim çok daha fazla şey vardır ama yani videoyu uzattığımıza değecek mi değmeyecek mi onu bilmiyorum. Seddülbahir Kalesi videomdan selamlar, saygılar diyorum. Sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Sanırım bu videom Çanakkale videoları olarak, yani Çanakkale ilindeki videolar olarak son olabilir. Buradan Edirne'ye doğru yol alacağım inşallah.